Merhabalar. Bu videomuzda yaşlılar için güvenli internet kullanımı ile ilgili kısa bilgilendirme yapacağım. Günümüzde internet teknolojilerinin hızla yaygınlaştığını biliyoruz. Özellikle yediden yetmiş yediye bütün kullanıcı gruplarına hitap ediyor. Dolayısıyla da yaşlılarımız bu hizmetlerden faydalanabilir. Baktığımızda internet kullanımının yaşlılar için çok önemli faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle sosyal e, bağlantılarını güçlendirmek, ailesine, çevresindekilere, yakındakilerine görüntülü olarak ulaşılabilme imkanları sağlanıyor. Kendini güncelleyecek farklı bilgilere erişebiliyor, farklı eğitimler alabiliyor. Diziler, filmler, gazeteler gibi teknolojilere, gibi imkanlara ulaşım sağlayabiliyor. Aynı zamanda tabii ki yaşlılar için en önemli konu sağlık. Online randevularını alabiliyor, sonuçlarına ulaşabiliyor. Bütün sağlık imkanlarına da internet üzerinden aslında imkan var. Dolayısıyla internet kullanımı yaşlılar için önemli olabiliyor. Evinden çıkmakta zorlanan yaşlı kesimden tutun da e, sağlık durumu iyi olsa bile bu imkanlar onlara da sağlanıyor. E, Fakat yediden yetmiş yediye dedik. E, Çocuklardan yaşlılara kadar herkesin internet kullanırken karşılaştığı bir takım problemler var. Yaşlılar tabii bu konuda biraz daha e, kullanımı diğer yaş gruplarına göre e, daha yavaş olduğu için ya da teknolojiye biraz daha geç alıştığı için e, güvenlik sorunları onlarda bir tık daha bir e, seviye daha önemli olduğunu söyleyebiliriz. E, neler var? En çok karşılaşan şöyle baktığımız zaman e, dolandırıcılık çok olduğu söylenebilir. Kimlik hırsızlığı olabilir, siber saldırılar olabilir. Bunlar aslında e, hem yaşlıların hem de diğer yaş gruplarının karşılaştığı temel sorunlar diyebiliriz. E, bunları aşmak için neler yapılabilir? E, neler önerilebilir yaşlılarımıza? Aslında ilk başta güvenli şifre oluşturmayla başlamak lazım ve bunu yönetmekle e, başlamak lazım. Çünkü e, birçok e, imkana, verilen olanağa şifrelerle giriyoruz. E, mobil teknolojiler, mobil bankacılıktan tutun da işte e-devlet uygulamalarına kadar bir şifre sistemiyle giriyoruz. Bu şifrelerin kolay e, hatırlanabilir e, veya işte e, doğum tarihleri gibi, ad soyad gibi çok e, bilinen şifreler olmamasına dikkat edilebilir. E, başka bir ifadeyle karmaşık bir şifre oluşturma tercih edilmelidir. E, bir diğer en çok yapılan sık hatalardan biri e, telefondaki uygulamalarımızla işte e-devletteki veya e, sağlık kurumlarındaki girdiğimiz şifrelerin birden fazla girdiğimiz olanakların, imkanların aynı şifrelerle tercih edilmesi. Bu da aslında çok kolay tespit edilip e, Ulaşılabileceği için farklı şifrelerin kullanılması önerilmekte. Bir de daha ileri seviye düşünürsek bir şifre yöneticisi e, kullanması da, kullanılması da aslında e, bir takım problemleri daha kolay önlemek için tavsiye edilmekte. E, daha basit neler yapılabilir? E, bu e, dolandırıcılık veya benzer problemleri engellemek için aslında bilinmeyen kişilere e, şifrenizi söylememenizi. Önce bu geliyor en başta. E, teknoloji olarak baktığımız zaman ise güvenli bağlantılı olan yerlerden e, ulaşım sağlamak. İşte gerekirse e, online alışveriş sitelerinde en çok karşılaştığımız şey veya bankacılık sitelerinde de H T T S uzantılı dediğimiz güvenli web siteleri e, üzerinden işlemlerimizi yapmak ve eğer hem telefonla veya bilgisayarla veya benzeri araç gereçlerle internete bağlanıyorsak güncel güvenlik yazılımlarının olmasına dikkat etmek. Bu da önemli. Her güncellenen bu yazılımlar aslında var olan olası saldırıları da engellemeye sağlıyor diyebiliriz. Günümüzde en çok kullanılan araçlardan birisi de sosyal medya. Ee, sosyal medya kullanırken de her bireyin olduğu gibi yaşlarında dikkat edilmesi gereken bazı öneriler var, tavsiyeler var. Birincisi gizlilik ayarlarınızın kontrol edilmesi. Ee, özellikle arkadaşlık gönderilen hesaplara herkesin ulaşılmaması için bir gizlilik ayarlarınızın sınırlandırılması önemli. Paylaşım yapılmadan önce de bu paylaşımların herhangi birisi tarafından da görülebileceği dikkat edilerek, düşünerek paylaşımlar yapılması. Yine sosyal medyada üzerinden de dolandırıcılıkların yapılabildiğini düşünerek, dikkat ederek buna göre mesajlaşma yapılması önerilmekte. Özellikle en çok siber saldırı veya benzeri hırsızlıkların, siber hırsızlıkların yapıldığı şey online alışverişler, çevrimiçi alışverişler veya bankacılık uygulamaları. Yine burada da güvenli web sayfalarından, güçlü şifrelerden e, yararlanması gerekiyor ve hesap bilgilerinin korunması gerekiyor. E, Ve bilgisayarınızda güncel yazılımlarla, özellikle antivirüs dediğimiz güncel yazılımlarla desteklemeniz önemli. E, Kişisel bilgilerin gizliliği ve mahremiyeti konusu e, son dönemde K V K K e, kısaltmasıyla kullanılan bu olay gerçekten e, önemli bir sorun teşkil ediyor. Yarın paylaştığınız bir görüntü başka birilerinin elinden farklı yerlere kullanılabileceğini düşünmek lazım. Bunun için kişisel bilgilerimizi gizlemek de önemli e, tavsiyelerden biri. E, konum bilgileriniz bir diğer önemli. Var olduğunuz noktayı otomatik olarak e, hesaplayan veya bulan konum bilgisi dediğimiz bilginin paylaşılmaması da önemli. Yine şifrelerinizin e, herkes tarafından bilinmemesi, güvenli şifre kullanılması yine kişisel bilgilerin mahremiyeti, gizliliği için başka bir önemli konu. Verileri, verilerinizi koruyun. E, bütün paylaşımlarınıza dikkat edin.
Özellikle yakınlarınızla ilgili paylaşımlarınızı da e, yaparken dikkat edilmesi önemli. Sadece kendi yaptığınız veya kendi kişisel paylaşımınızın dışında çevrenizdeki yaptığınız paylaşımlarda takip edilebileceğinizi unutmamanız e, gerekiyor. E, peki internet kullanımında dikkat edilmesi gereken diğer hususlar neler? Şüpheli bağlantılar çok dolaşıyor. Çok fazla paylaşıma açık bağlantı var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, bununla ilgili mümkün olduğunca kendinizi yenileyin. E, eğitimler varsa onları almaya çalışın. E, gerekirse e, farklı konularda e, bilgilendirmeye çalışın. Sizden genç olan torunlarınızdan veya e, ailenizdeki diğer fertlerden bilgi edinmeye çalışın. E, güncelleyin mümkün olduğunca bilgilerinizi diyebilirim. E, güvenli alışveriş sitelerini takip edin. Bunlar önemli tavsiyeler sizlere. E, bununla ilgili aile desteğinizi alabilirsiniz. E, ilaveten eğitim programları var, online kaynaklar var. Bunlara da ulaşabilirsiniz. E, yeteri kadar bilgi eksikliğiniz, yeteri kadar bilgi edinmenizi düşünürseniz farklı kaynaklardan mutlaka kendinizi güncelleyin. E, olası e, siber hırsızlık veya siber e, zorbalık veya e, siber kaynaklardan gelecek, internet kaynaklarından gelecek olumsuz durumlarla karşılaşmamanız için bunları tavsiye edilmektedir.